XO
Merhaba arkadaşlar, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtıktan sonra ben en seviyorum bana. Arkadaşlar başlayalım.
XO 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 XO
Ben Enes arkadaşlar. Oyunda Enes Batur. Arkadaşlar bugün sizlerle kanalıma abone bildirimleri açarsanız göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Alın.
XO. Ne oluyor? Ulan mega kutular göreceksiniz. Hepinizi açacağım şimdi. Evet XO ailesi. Bugün bir sürü ama bir sürü mega kutu açacağız. Niye mi? Çünkü biliyorsunuz hesabımızı maxlamıştık. Ama şu an max değil. Evet değil gene. Bir karakter eksik. O karakter peki ne mi? Evet. Byron. Peki niye eksik biliyor musunuz Byron? Çünkü hatırlıyorsunuz Burak'la vs atmıştık ve kaybeden kişi kazanan kişiye Byron alacaktı.
Biz de Byron'u alacağız arkadaşlar.
Ama hain Burak Byron alamadı zamanında. Byron dükkanda varken alamadı ve o yüzden şimdi bana oyunda mega kutu paketi alacak ve onlarla da Byron'u çıkarmaya çalışacağız. Yani Burak bizi tokatladı. Hain Burak. Ama neyse sorun yok XO ailesi. Çok fazla mega kutu açacağız, o yüzden bence çıkaracağız Byron'u. Ve Burak borcunu kapatmış olacak. Dükkana girdim ve bakın burada 280 TL'ye tam 16 mega kutu, 540 taş ve 7500 altın var.
Evet arkadaşlar, kanal bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu paketi alacağız ve 16 mega kutu açarak içinden Byron'u çıkarmaya çalışacağız. Oyundaki son karakter. Çıkarırsak hesap maxlanmış oluyor. Ve umarım çıkaracağız. Tıklıyorum. Ve şu an hesabımda 0.01 TL var. Yani bir kuruşum var <laughs> sadece. Çünkü son paramı ekmek almak için kullandım. Dün 2400 taş çekince ekmek yemiriyorum XO ailesi dünden beri. Ve bugün de Burak yollamasa asla alamazdık. Ve şimdi tıklıyorum. Hadi bakalım. Ve ödeme başarılı olmuş oldu. Ve 540 elmas. Mükemmel. Üstüne 7500 altın. Çok fazla XO ailesi. Şuna bakın, bir sürü altın.
Çok arkadaşlar.
Çok fazla. Ve üstüne geldi mega kutular, evet. Ve şimdi XO ailesi hissediyorum. Şu anda alttan abone olursanız ve yandaki zil tuşunu açarsanız Byron çıkacak.
Açın arkadaşlar.
Hissediyorum. 16 kutu içinden mutlaka Byron gelecek.
Bildirimleri de açın.
Hissediyorum.
Abone olun, bildirimleri açın.
Hadi bakalım. Umarım basmışsınızdır alttan. Abone ol tuşuna ve zil tuşuna.
Like atın.
Hemen şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Mega kutu. Sen ilk kutusun. Byron verecek misin? Alperen benden gelmez ya. Ben ilkim. Öyle mi diyorsun? İyi o zaman bak, ben seni çok tutmayayım. Aynen ya, aç gitsin. İyi tamam o zaman açıyorum bakalım. Direktman Byron gelse şu an bayağı sevinirim çünkü. Edgar'a güç puanları geldi. Oo bayağı fazla geldi. Edgar'ı biz maxlarız bu gidişte XO ailesi. Oo süper. Hatta Byron da eğer gelirse ikisi aynı anda maxlanmış olur, çok süper olur.
Yenildim.
Devam ediyorum kutuları açmaya. Hadi bakalım, altın geldi.
Bu ne?
Edgar'a tam 165 güç puanı geldi.
Video çekiyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Ve geldik 3. kutuya.
Ne yazmış lan?
Seni küçük 3. kutu. Ne küçüğü lan, sensin küçük. Benim yaşım 45. Ne? 45 mi?
Ha Enes sana bundan almış.
Bana da Brawl Stars 2 yıllık oyun. Olsun, ben 45 yaşındayım.
Tamam dur.
Bana biraz saygı göster yeğenim.
Enes bundan almış.
Öyle mi diyorsun? İyi tamam dayı o zaman, ne diyeyim. Bana Byron verecek mi? Ha onu bilemiyorum bak, belki veririm. Aç bakayım çıkacak mı?
Ver şu eşekten.
İyi tamam bakalım, açıyorum, umarım çıkar içinden. Açtım ve 3 yazdı. XO ailesi.
Enes.
Byron'u çıkardık ya.
La bundan niye alıyorsun keki amına koyayım ya?
Bak alttan abone oldunuz. Yalnız zil tuşunu açtınız.
Keki var.
Şansınıza şu anda Byron geldi bakın.
Hırro.
Biliyordum ya. İnandım. Size inandım XO ailesi. Siz bakın abone olduğunuz için, ben de zil tuşunu açtığınız için şu an şansımız tavan yaptı.
Hemen bu kadar mı almış?
Ve Byron çıktı. 3 yazdı. Tıklıyorum ve daha 2 iken parlıyor. Bakın kesin Byron geldi ya, kesin. Ve Edgar'a şu an 126 güç puanı geldi.
Çarşamba günü gideceğiz.
Yani şu an bu parlayan ikinin kesin birisi Byron, birisi de yıldız puanı falan olacak muhtemelen. Hadi bakalım tıklıyorum ve Tamam, aksesuar geldi. Sorun yok ama bu bak, bu kesin Byron. Bak açıyorum, tıklıyorum ve tıkladım.
Enes.
Neden? Neden? Aa, hissetmiştim ama.
Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Hissetmiştim. <laughs> Neyse.
Oğlum biz bir şey ısmarlamadık mı bize?
Arkadaşlar sorun yok. Daha şu an çok fazla kutu var. Üzülmeye gerek yok. Bu dayı kutu bize Byron verecek sandı ama vermedi. Hain. Hain dayı kutu. Sen mega kutu. Sen verir misin peki? Bak az önce bir tane dayı geldi, beni kandırdı. Vermedi. Aslında kandırmadı yani. Vereceğim falan demedi ama gene de verecek gibi yaptı, vermedi. Sen verecek misin?
Şimdi o eğer verecek gibi yaptıysa yani ben veremem. Çünkü sıra sıra açtığın için bizi ve oyunun algoritması.
Tamam dur ya, ne diyorsun? Algoritma falan. Anlamadım. Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Vermeyeceğim.
Püh sana. Niye vermiyorsun ya? Tık vermedi cidden. Hain kutu, hain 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 vermedi. Neyse güzel güzel. Edgar'ımız şu an maksimum yükseldi. Gayet güzel. Ve üstüne bonus da geldi. Gayet iyi gayet iyi. Hadi bakalım. Sen tek cevap ver. Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Emre.
Tövbe tövbe ya, ne vermesi?
Ne tövbe?
Yani Byron diyorum, vereceğim mi vermeyeceğim mi?
He, Byron'lu ben vereceğim.
Dur. Evet
Gerçekten mi?
Evet vereceğim.
arkadaşlar, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın.
Oo çok iyi o zaman. Hemen açıyorum bakalım gelecek mi?
Bildirimleri açarsanız hadi bay bay.